Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunumuzu oynuyoruz. İlk defa oynayacağım bunu. Böyle böyle kendime oyun bakarken gördüm. Merak ettim. Ben de yükledim arkadaşlar. Hadi gelin birlikte oynayalım şimdi. Arkadaşlar bu aynı Toca Boca gibi. Toca Boca'dan bir farkı yok bence. Ama şimdi bizim evimiz nerede bakalım? Bari evimizde doğsaydık daha iyi olurdu. Şimdi 2 saat evi arayacağız. Bu mu acaba? Bakalım evimiz bu muymuş? Evet, evimiz. Bu başkasının evi mi? Başkasının evi bu galiba. Evet. Büyük ihtimal başkasının evi. Ha, burada bir tane kız var.
Anneci ama.
Şurada bu da bahçe. Yemekler var. Restoran mı bura, ne buraya? Allah'ım yarabbim. Neyse, ben burayı beğenmedim. Çıkalım arkadaşlar. Burada ağaç ev var. Bir sürü değişik değişik evler var. Şimdi karakter oluşturalım kendimize. Şimdi karakter oluşturalım. Büyük olsun. Bunların karakterleri çok çirkinmiş. Ben hiç beğenmedim. Yalan söyleyeyim. Bu ne böyle ya? Güzel bir şey. Ay bu ne ya? Çok korkunç bu. Hele bu. Böyle güzel bir yüz yok mu acaba ya? Arkadaşlar hadi böyle birlikte iyice bakalım.
Validem, at binmek istiyorum.
Bu kalsın en iyisi. Evet. Kaşa gerek... Ay, bir dakika, bizim kaşımız yok.
Olmadan izin vermiyor. Binebilir miyim?
Kaşımızı ne renk yapalım? Ya böyle kalsın işte.
Susadım, ata binmeden evvel bir yer şerbet içelim.
Hatta yok ya, böyle kalmasın. Biz de buraya geldik. Heh. Devam edelim. Evet. Şimdi yanaklar için de yanaklar var. Böyle. Bence bu çok güzel. Bu kalsın. Saç olarak böyle. Bu güzel değil. Bu da güzel değil. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Kahverengi yapalım. Normal bir saç olsun. Böyle bir şey. Hatta biraz daha bakalım. Belki daha güzel bir saç bulabiliriz arkadaşlar.
<coughs> Yok arkadaşlar, diğerleri de güzel değil. Böyle şapkalara bakalım. Şapka. Şu güzel şapka yok bence. Şuna kadar hiç beğenmedim, yok. Şapka kalsın böyle. Yok, efektler de kalsın. Üstlere bakalım. Abi üst çok güzelmiş. Bence bu üst kalsın değil mi Hafsa? Çok güzel.
Evet.
Bir tane de böyle bir şey.
No. Bu amaç.
Bence bu çok güzel oldu. Bence böyle kalmalı. Böyle kalsın. Ayakkabıya bakalım. Bence ayakkabımız gayet güzel.
Ben ona deneyeceğim.
Ayakkabımız böyle kalsın. Göz rengi seçebilir miyiz? Heh. Gözümüz siyah olsun. Ben siyah istiyorum. Siyah istiyorum. Renkler niye böyle ya? Basıyorsun başka bir renk. Gri var şöyle. Böyle bir renk var. Bu kalsın artık. Ne yapalım? Dur. Kaşlarımızın da rengini seçelim. Kaşlarımız da şöyle beyaz olsun. Evet arkadaşlar, karakterimiz hazır. Bence çok güzel oldu karakterimiz. Yine kaşımız yok. Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim. Mecbur. Niye kaşı gidiyor bunun? Seç işte ha. Kaşı giderse yine sinirlerim bozulacak ha. Ha tamam. Bu sefer kaşımız var. Evet, gel bakalım sen şöyle. Ne yapalım, ne yapalım burada? Nereye gitsek acaba? Bence başka bir yere gidelim. Burası tren, yani uçak mı? Neresi? Neresiydi? Aa, AVM var burada. AVM'ye mi gidelim? Bence AVM'ye gidelim. Böyle kendimize bir şeyler alalım. Evet, AVM'mize geldik. Burası oyun yeri galiba. Birazcık oyun oynayalım. Ne olacak? Aa, telefon da var burada. Ne bu? Ha tamam, aynı şey. Aynı yere geldik. Karakter koyabiliyor muyuz? Hani karakterim nerede benim? Yaptığım karakterim yok. Karakterim. Ha, böyle koyuyormuşuz. Tamam. Hadi. Böyle kal işte, ne olacak ya? Evet tamam. Ne oldu ya? Ben oynamayacak mıyım? Benim oynamam gerekmiyor mu oyunu? Şu anda oyunu ben oynamıyorum. Bakın. Benim oynamam lazım değil mi? Çok saçma ya. Bari ben oynasaydım ne olacaktı sanki oyunu? Bu ne böyle? Bu da.
Bassam ne olacak? Hiçbir şey değişmiyor. Burada birisi daha var. Sen kimsin bakalım? Gel tanışalım. Şapkası da varmış. Al, tamam tamam ağlama. Al şapkanı. Bari basketbol oynayalım. Gel bakalım. Ben bu oyunu çok beğenmedim. Toca Boca daha güzel bence.
Evet.
Şimdi biz parayı nereden bulacağız? Para arayalım şimdi. Para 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 para. Merhaba. Buradan bir şey alabilir miyiz? Kart bir şey almamız gerekmiyor mu? Neyse çıkalım, burada çok sıkıcı. AVM dedik, oyun yerine geldik. Nasıl bir şeyse artık. Ne yapalım? Evcil hayvan mı alsak? Bence evcil hayvan alalım arkadaşlar. Gel bakalım, neredesin? Gel. Tamam şimdi. Burada çok tatlı hayvancıklar var. Şöyle kalsın da. Sen burada bekle, ben bir şeylere bakacağım. Hayvanımız için bir şeyler alalım bence. Hayvan alsak koltuğu olmalı yani. Yatağı olmalı. Bir tane yatak alalım. Al şunu tut. Burada tutabiliyorsan tut. Heh, tamam. Bir tane evcil hayvan alalım bakalım. Ne alalım acaba? Ne alsak? Ne alsak? Evcil hayvan niye yok burada? Evcil hayvan yeri değil mi burası? Evcil hayvan yeri diye geldik de evcil hayvan yok. Nasıl bir şey bu? Yok şaka bir yan. Bu var. Bu hamster var. Hamster ne yapacağım ya? Ben evde fare mi besleyeceğim? Ay kalsın, çıkalım. Çıkalım, ne yapsak acaba? Ne yapsak? Ay dur. Bu oyun çok sıkıcıymış arkadaşlar. Bence çıkalım, kendimize başka bir şey oynayalım. Evet arkadaşlar, Tom oynamaya karar verdim. Hafsa da istedi. Biz de Tom seçtik. Evet arkadaşlar, buradalar işte. Her zamanki gibi biliyorsunuz siz de dün müydü ne zamanda en son oynadığımızda Tom oynamıştık arkadaşlar. Ve hepsi hemen cicik cicik yatağa girmişti. Bir de oynadığımızda bu karakter yoktu. Yeni gelmiş herhalde. Gel seni de bir güzel giydirelim, dur. Kıyafet yeri ha. Seni giydirelim. Sana ne alalım böyle bir şeyler bakalım. Bu ucuzmuş ama çok beğenmedim. Yok bu sana yakışmadı. Bu hiç yakışmadı. Ay sen niye bu kadar çirkinsin ya? Hiç beğenmedim seni. Ayrımcılık yapıyorum ama.
Bence en iyisi bu, sana en çok bu yakıştı. Tamam, buraya geçelim. İyi, bu ne ya? Böyle sanki sana uygun bir şey yokmuş gibime geliyor. Sanki sana uygun bir şey yok, evet. Sana uyan hiçbir şey yok. Boş ver, gel gidelim. Tamam, çıkabiliriz artık. Sen o tacı takmadın değil mi? Ey, bu tacı niye taktın? Çıkar çabuk bunu. Heh, tamam. Hasta mı oldun yine? Yine hepiniz hasta mı oldunuz gerçekten? Siz de ikide bir hastalanıyorsunuz. Hastalanıyorsunuz. Ne oldu, neyin var? Bunu mu kullanacağız? Ya bunu mu kullanacağız? O kadar para verdik şimdi bir tane ilaç için. Yeter, sen iyileştin. Gel şimdi seni. Ay sana da mı bu iksirden alacağım? Yok ya. Bunu iyileştireceğiz, biter gider. İyileştin mi? İyileşmen lazım, evet. İyileşmişsin. Şimdi gel bakalım Tom. Sana ne lazım? Bu mu?
Adana, Adana.
Al sana, al sana.
Adana, Adana.
Tom da iyileşti. Gel bakalım şu tavşan. Şu tavşan gelsin. Ay al piyanonu oyna kendin. Tuvalette oyun mu oynayacaksın gerçekten Tom ya? Ne şakacısın. Ne istiyorsun?
Tamam.
Sana bir tane iğne bul. Ne yapayım, başka bir şey de kalmadı. Dur hepsini alalım. Al sana.
Adana, Adana.
Tamam, iyileştin. Ayağa kalk kız. Tamam. Ay bence aramızdan en tatlısı sensin. Çok tatlısın. Diğerleri çok çirkin. Ay sen de mi hastasın? Kafayı yiyeceğim. Niye biraz hastalanıyorsunuz? Sana ne yapalım? Sana da bu. İçine girme lütfen ortamın ya, yeter. Makine, o küçücük makinenin içine nasıl sığıyorsunuz siz acaba? Çok komik. Tamam, sen de iyileştin. Şimdi ne istiyorsunuz siz? Hepiniz de bir şey istiyorsunuz. Ne istiyorsun sen? Buraları mı temizleyeceksin? Al temizle. Sen seçtin. Sen kendin yapacaksın. Aferin. İşte böyle yardımcı olun öğretmeninize. Sen ne istiyorsun? Sen de boyama mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha, boyama değil. Tamam. Hiç denemeye gerek yok. Ay bu şapkayla kaldı. Ya bir şey deneyince niye onunla kalıyoruz ya? Çok saçma. Gel sen hemen gidip değiştirelim. Şapkayı istemiyoruz. Ay. Hı.
Hı. Tamam. Angela ile mi oynayacaksın? Bir şeyle konuşuyorlar ama anlamıyorum. E sen şunu temizleyemedin gitti ya. Nasıl temizlenecek o? Sen ne istiyorsun? Al oyna. Onunla nasıl oynayacaksan? Sen de kaykay istiyorsun. Tamam hadi hemen seni kaykaya götüreyim. Hadi o kaykay burada değilmiş. Tüh. Bu ne? 50 para. Alacağım. Tamam bir yere mi gideceğiz? Ay hepsi geldi. Acaba nereye gideceğiz? Çok merak ettim. Parka mı gitsek? Nereye gitsek ya? Resim yeri çok saçma. Yemek yeri de çok saçma. Niye oraya gidelim ki? En iyisi bence oyun alanı. Şu yapboz yeri. Bir tane alalım. Bunun için mi geldik biz? 3 tane peynir. Güzel. Ne?
Benim bacım için.
Bu ne? Tom çıktı güzel. Para çıktı. Ay tamam açalım hemen.
Ona bak. Ona bak.
Gidip açalım bakalım ne çıkacak.
Ne
Aa evet şu süret güzel çıktı. İyi ki bu çıkmış. İyi oldu bunun çıkması. Tamam. İki çıkmışlar tamam. Hepiniz geldik şimdi. Tekrardan geldik. Hadi ne yapıyoruz şimdi? Ne? Bunu, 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 bunu. Ay oyun mu oynayacağız şimdi? Ne alaka oyun ya?
Aa, bu avuç.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz şu bu kadardı. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.
Baba. Ma.
Hoşçakalın arkadaşlar.